Ölü, on beş yaralının, canlı bombanın kendisine katarsak on bir kişinin öldüğü bir terör saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Her şeyden önce ölenlere Tanrı'dan rahmet diliyorum. Yaralılar için de bütün imkanlarımızla tam bir seferberlik halinde yaralarını sarmak için büyük bir çaba içindeyiz. Terör bütün dünyada etnisite, mezhep, din, bölge ayrımı yapmaksızın insanlığa savaş ilan etmiş durumda. Bu alçakça saldırılar bazen Paris'te, bazen Londra'da, bazen Madrid'de, bazen dünyanın değişik köşelerinde, bazen de ülkemizde, Suruç'ta, Ankara'da ya da bugün olduğu gibi İstanbul'da söz konusu olabiliyor. Bu terör odaklarının hedefinde bütün bir insanlık birikimi var. Özgürlükler var, insanca yaşama ve halkların dünyanın her köşesinde birbirini tanıma çabalarına karşı bir saldırı niyeti var. Biz bu terör olayından en fazla zarar görmüş bir millet olarak, bir devlet olarak her zaman teröre karşı müteyakkız olduk. Nereden gelirse gelsin, hangi gerekçeyi kullanırsa kullansın, hangi etnik, mezhebi ya da dini arka plana sahip olursa olsun, terör yapan herkes insanlık suçu işlemiştir. Türkiye olarak şimdiye kadar P K K, DAEŞ, D H K P C hangi türden olursa olsun El-Kaide, bütün terör örgütlerine karşı açık ve ilkeli bir tavır sergiledik. Yakın dönemde özellikle Suriye'deki istikrarsızlık, Irak'ta yaşanan bazı iç gerilimler dolayısıyla ortaya çıkan e, boşluktan da istifade eden DAEŞ terör örgütünün dünyanın her yerinde ve ülkemizde yaptığı saldırılar da bu insanlık suçlarının en acımasız, en barbar örnekleri arasındadır. Ankara saldırısında, Suruç saldırısında canlarımızı kaybetmiştik. Paris'te Charlie Hebdo olayında da olduğu gibi dayanışmamızı her zaman gösterdik ve teröre karşı bütün insanlığı omuz omuza bir arada olmaya hep davet ettik. Bugün ülkemizde gerçekleşen saldırıda hayatını kaybedenlerin tümü yabancı uyruklu. Yaralılar arasında da farklı uyruklar var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da var. Bu misafirlerimiz bizim için aziz ve değerli e, misafirlerimizdi. Onlar Türkiye'yi tanımak için gelmişlerdi. Türkiye'deki kültürel birikimi ve Türk halkını daha yakından görmek için ülkemizdeydiler. Ben her şeyden önce tekrar Bu e, hayatını kaybedenlerin ailelerine taziyelerimi ifade ediyorum. Bu çerçevede de hayatını kaybeden Alman vatandaşları için biraz önce Sayın Merkel'le de bir görüşme gerçekleştirdim. Kendisine taziyelerimi sundum. Teröre karşı dayanışma e, kararlılığımızı bir kez daha teyit ettim. Türkiye asırlarca farklı dinden, farklı kültürden, farklı etnik ve mezhebi kökenden insanların barış ve huzur içinde yaşadığı bir ülke ola gelmiştir. Bu terör saldırıları Türkiye'nin bu çok kültürlü yapısını, demokratik ortamını hiçbir şekilde etkileyemeyecektir. Bu saldırı sadece oradaki e, ki uluslararası bir infial olması bağlamında da özellikle böyle bir yer, böyle bir topluluk hedef seçilmiş olabilir. Sadece onları hedef almadı, bütün Türkiye'yi, bütün insanlığı hedef aldı. Saldırının failinin yabancı uyruklu bir DAEŞ mensubu olduğunu şu anda biliyoruz. Ve saldırıyı bu anlamda gerçekleştiren DAEŞ terör örgütüne karşı verdiğimiz mücadeleyi de bundan sonra aynı kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bütün terör örgütlerine karşı olduğu gibi DAEŞ'e karşı da yürüttüğümüz mücadelede hiçbir şekilde kararlılığımızdan bir adım dahi geri adım atmayacağız. Ve bu terör örgütü ve bu terörü gerçekleştiren failin bütün ilişkileri, bağlantıları ortaya çıkarılacak ve hak ettikleri cezayı mutlaka göreceklerdir. Buradan bir kez daha bütün e, insanlığa çağrıda bulunmak istiyorum. Küresel bir dayanışma içinde olmak durumundayız. Paris'te yapılan saldırıda nasıl omuz omuza durmuşsak, İstanbul ve Ankara'da yapılmış olan saldırılara karşı da hep beraber omuz omuza duralım. Hiçbir şekilde terörü şu veya bu dinle veya etnisiteyle veya mezheple irtibatlandırmadan bütün terör örgütlerinin ve terör unsurlarının insanlık düşmanı olduğu gerçeğini hep beraber haykıralım. Uluslararası terörizme karşı birlikte mücadele edelim. Bu çerçevede atılacak her adımda Türkiye kararlılıkla bu, bu adımların içinde ve destekçisi olacaklar, olacaktır. Yine bu çerçevede bir kez daha uluslararası topluma çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün karşı karşıya kaldığımız terörün en önemli kaynaklarından birisi Suriye'deki iç gerilim ve ortaya çıkan e, güvenlik boşluğudur. Ve bundan en fazla etkilenen ülkelerin başında da Türkiye gelmektedir. Sınırımızda DAEŞ unsurlarının temizlenmesi, temizleninceye kadar ve DAEŞ'in Türkiye'ye tehdit teşkil etmesinin önüne geçilinceye kadar ve daha sonrasında DAEŞ'in uluslararası topluma tehdidinin bütünüyle ortadan kalkmasına kadar Türkiye hem ulusal olarak hem de koalisyon unsurlarıyla birlikte mücadelesine devam edecektir.
Ve Suriye'de kalıcı bir çözümün gerçekleşmesi yolunda atılan her adıma da destek olacağız. Buradan da DAEŞ'in ve bu tür terör örgütlerinin mevcudiyetinin masum Suriyelilere de mal edilmemesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Evlerinden, barklarından çıkarak çok zor şartlarda sadece hayatta kalabilmek için diğer ülkelere sığınan Suriyeli mülteciler de eminim bu tür terör olaylarından en az bu terör olaylarının mağdurları kadar muzdariptirler. Masumlara sahip çıkarken teröristlere karşı da en etkin mücadeleyi sürdürmeye kar- kararlıyız. Ayrıca Türkiye içinde de bütün vatandaşlarımıza son dönemde bütün insanlığı tehdit eden bu terör olayları karşısında milli birliğimizi koruma, milli dayanışma bilinci ve kararlılığıyla hep beraber hiçbir etnik, mezhebi, dini ayrım gözetmeksizin omuz omuza verme ve insanlığın en kutsal hakkı olan yaşama hakkını koruma konusunda birlikte çalışma çağrısında bulunuyorum. Siyasi partilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, Türkiye'de kalıcı e, demokrasiyi e, ve barışı sağlamak için çaba sarf eden bütün kesimlere çağrıda bulunuyorum. Hangi terör örgütü olursa olsun, ister barbarca katliamlarıyla insanlığı e, tehdit eden DAEŞ terör örgütü olsun, ister Türkiye'de vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu tehdit eden P K K ve benzeri terör örgütleri olsun, hepsine karşı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak ve Türkiye'de yetmiş sekiz milyon vatandaşımız olarak omuz omuza olacağımızın bir kez daha bilinmesini rica ediyorum. Bir kez daha ülkemize bu e, saldırıda hayatını kaybeden Türkiye dostu, Türkiye'nin misafiri, yabancı uyruklu e, dostlarımızın, misafirlerimizin ailelerine, onların ülkelerine taziyelerimi sunuyorum. Bu ülkelerle dostluğumuz, özellikle de Almanya ile dost, dostluğumuz bakidir. En güçlü şekilde devam edecektir. Başta bu saldırıda ölen ve yaralananların büyük çoğunluğunun Alman olma, uyruklu olması hasebiyle zikrediyorum. Almanya kamuoyuna da, dost ve müttefik Almanya'ya da seslenerek ifade ediyorum ki, kaybedilen bütün bu e, dostlarımızın acısı yetmiş sekiz milyonun yüreğindedir. Hepimiz bunu misafirleri ailemizin bir parçası olarak da gördüğümüz için Türkiye'yi severek Türkiye'yi ziyarete gelen bu misafirlerimizin acısı yetmiş sekiz milyonun acısıdır. Bunun için gerekli her türlü çalışmayı da yaparak özellikle yaralıların bir an önce şifa bulması ve hayatını kaybedenlerin onurlarına, hayatlarında ve bu terör mağduru olmaları hasebiyle de onların hatıralarına her zaman sahip çıkacağımızı, bundan sonra onların ailelerinin de bizim için ebediyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, dostları gibi muamele göreceklerini de bütün Almanya'daki dostlarımızın ve diğer yaralı veya hayatını kaybeden bütün e, aileler için geçerli olacağını ifade etmek isterim. Zor ve çetin bir süreçten geçiyoruz ama bu süreci başarıyla teröre karşı mücadele anlamında nihayete erdirebilmek için sahip olduğumuz en büyük kaynak bütün dünyada dayanışma bilincinin artması ve teröre karşı omuz omuza verilme iradesidir.